Şimdi DBY komutunu tanıtacağım. DBY komutu üst yapı demir açılımları yaptığımız projelerimizde kullanıyoruz. Yapıların yanına demirlerin üst yapı açılımlarını açmak istediğimizde kullandığımız komutlardan bir tanesi. Bizim 3 farklı demir açılım komutumuz var. Bunlardan bir tanesi DBY. Şimdi deneyelim. DBY'de pozları seçiyoruz demirleriyle beraber. Layer'a tıklıyoruz ve bize açılımını yapıyor. Açılımını yaparken gene pii menüsünde bunun metre, santimetre ve milimetre şekilleri, ayarları mevcut. İstediğimiz formatta yapabiliyor. Varsayalım biz burada bir numaralı demiri açmak istiyoruz. Bir numaralı demiri getiriyoruz. Üstüne koyuyoruz. DBY komutuna tıklıyoruz. Seçiyoruz. Layer'a tıklıyoruz ve bize açılımını yapmış oluyor. Bu demir açılımlarından sadece bir tanesi. Diğer türlülerini kendi komutlarında ayrıca anlatacağım. DBY komutu bu şekilde açılım yapıyor.